Sana. Vallahi bravo. Ben seviyorum seni. Çocukların başında duruyor kızcağız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Havvanur ve Murat arasındaki kriz çözülmezken Havvanur'un gizlice, yani Murat'tan gizli Kemal Esef'e sünnet yaptırdığı ortaya çıktı ve sünnet elbisesiyle stüdyoya gelen Havvanur adeta herkesi şok etmişti. Çünkü sünneti aslında Murat istemiyordu. Yani benden gizli hiç kimse sünnet yapamaz diyordu. Ama Havvanur sünneti yaptırdı ve nispet yapar gibi programda ekran karşısında Murat'a çocuğunun sünnet elbiselerini göstermişti ve bu olaya gerçekten Murat çok sinirlendi. Çünkü aslında Murat Kemal Esef'in sünnet törenini Karaman'da yaptırmak istiyordu ve Kemal Bey yayına bağlanınca çok kızdı. Çünkü Karaman'da biz ona çok güzel bir yer ayarlamıştık ve parasını da peşin ödemiştik. Sen ne yaptın Havvanur dedi ve adeta herkes şok olmuştu. Çünkü Havvanur Kemal Bey'e izin vermeden aslında çocuğuna bir de kirve bulmuştu ve bu kirve aslında Kemal Bey'in dediğine göre Kartal Mehmet olacak ve onun kirvesi Kartal Mehmetken başkası olmuştu ve Kemal Bey buna da çok kızdı ve ayrıca sen bana baba demiyorsun ve sadece Kemal abi diyorsun dedi. Böyle bir şey olamaz. İnsan büyüklerine saygıdan bile olsa dayı der, amca der ve baba der. Ama sen sürekli abi diyorsun. Ben senin abin değilim. Ben senin kayınbabanım dedi ve o anda tüm stüdyo şok olmuş ve Beton Kemal'e hak vermişlerdi. Çünkü Beton Kemal çok doğru konuşuyordu ve Havvanur ise sünneti de yaptırınca adeta burada film koptu. Çünkü Havvanur sünneti aslında yaptırarak hem Murat'ı hem de Beton Kemal'i ezmişti. Hatta Esef Bey'i bile sünnete çağırmamıştı. Ve bu yüzden de Songül Karlı aslında Havvanur'a biraz kızdı. Yani onlardan izinsiz neden iş yaptın dedi. Ve bu arada da Murat ortalıklarda yok. Çünkü aslında Havvanur'la kavga etti. Biliyorsunuz geçen gün Havvanur ve Murat tamamen barışmışlardı ve çok güzel de geçiniyorlardı. Ama bir şey oldu ve araya üçüncü şahıs girdi ve Murat üçüncü şahısı savunurken Havvanur çok kızdı ve büyük kavga çıkınca da Murat evi terk etti. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.